Şu an sadece kendin için buradasın. Rahat bir pozisyona geç. Omuzlarını gevşet. Ellerini serbest bırak. İstersen gözlerini kapat ya da pencereden gelen ışığı seyret. Bu senin anın. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Nefesinle beraber tüm dünün ağırlığı yavaşça çözülüyor. Bugün senin için yeni bir sayfa, yeni bir alan. Bir yoldasın ve sabahın ilk ışıkları toprağa düşüyor. Gözlerinin önünde sisle örtülmüş sihirli bir orman beliriyor. Her adımınla sis biraz daha açılıyor, sen daha derine gidiyorsun. Bu orman senin iç dünyan. Sakin, güvenli, huzurlu. Yumuşak bir esinti saçlarını okşuyor. Kuş sesleri uzaktan geliyor. Bedeninin kasıldığını hissettiğin yerleri fark et ve nefesinle oraya sıcaklık gönder.
Kasların gevşiyor, kalbin açılıyor. Bir göletin kenarına geldin. Su cam gibi duru. İçine baktığında kendi yansımanı görüyorsun. Ama bu günlük koşuşturmadaki sen değil. Işıldayan, dingin bir sen. Onun gözlerinin içine bak ve içinden şunu fısılda. Bu sabah kendi varlığımı onurlandırıyorum. Bugün kendime şefkatle davranıyorum. Bugün içindeki ışığı görüyorum. Bu sözleri içinden tekrar et. Sanki göletteki yansımanın kalbine işleniyor. Her tekrarında göletin suyu parıldıyor. Etrafa altın bir ışık yayılıyor.
O ışık senin bedenine, ellerine, yüzüne doluyor. Biraz daha derinleş. Kolların, ellerin, göğsün, kalbin bu altın ışıkla dolarken bir hafiflik, bir ferahlık hissediyorsun. İçindeki endişeler, yargılar, beklentiler suyun yüzeyinde kabarcıklar gibi çözülüp yok oluyor. Şimdi yavaşça ormanın içinde yükselen o sabah ışığına doğru başını kaldır. O ışık senin yeni haftana uzanan yolun. Onu ciğerlerine doldur. Ve verirken tüm yorgunluklarını geride bırak. Son bir kez içinden şunu söyle. Bu hafta kendi ritmime izin veriyorum. Bu hafta farkında olarak yaşıyorum. Bu hafta ışığımın bana yol göstermesine izin veriyorum. Birkaç nefes daha al ve yumuşakça ver.
Bedenindeki hafifliği hisset. Gözlerinin arkasında bir gülümseme belki belirdi bile. Bu gülümseme senin varoluşunun hediyesi. Hazır hissettiğinde gözlerini yavaşça açabilirsin.